Burası Afyonkarahisar Kalesi. Şehir içinden iki yüz altmış beş metre yukarıda. Rakım olarak bin iki yüz elli burası. Evet, şu anda Afyonkarahisar Kalesi'nin zirvesindeyiz. Buralarda hep yeni kazılar yapılıyor. İnsanlar nasıl yaşadılar, nasıl nerelerde. Burası kazı alanı.
Tamam, siz aşağıda.
Afyonkarahisar Kalesi'nin zirvesindeyiz. Buraya herhalde çalışmalar var. Buraya telesiye sistemi götürdüler. Karşı dağdan buraya. Başka türlü çıkmak çok zor. Gelenlerin çoğu yarıdan dönüyor. Evet, burası Afyon. Burası zirve kalemiz. Şu anda kuş bakışı bakıyoruz. Tam kalenin ucundayım, surların ucundayım evvelallah.
Şaşırdım bence.
Yükseklik korkusu olmayınca böyle oluyor bu iş.
Aa bak İbrahim abi.
Evet, burası Afyon.
Aa, İbrahim abi. Alacağım diye. Haydi artık çabucak inelim, bak fotoğraf çekelim, inelim yanlarına da. Onların da sıkılmışlardır oralar. Selam.
Sırat sen yazma. Öylesin de. Sen çeneye soktun.
Hurdacı geldi diyor, hurdacı.
Burası Karacahisar Kalesi. Afyon'dan iki yüz altmış beş metre, rakım olarak da bin iki yüz yetmiş metre yükseklikte.
Hmm, ben de.
Burası zamanında yapılan su kuyuları. Bu kadar zirvede toplanan su. Bakın böyle akılla yapmışlar ki kayalardan akacak sular buraya toplanıyor. Buradan aynı şekilde tahliye yoluyla buraya geçiyor. Bunun arkasında da depolar var kayaların içinde. Ya insanlar gerçekten Evet, Lütfü Şahin tepelerinden bakmak nasıl kardeşim?
Ben köşeye çek.
Burası Afyon Ulu Camii. Miladi bin iki yüz yetmiş üç yılında Mimar Emir Haç Bey'e inşa ettirilmiş diyor. <clears throat> Cami kırk sütun üzerinde yükseliyor. Çivi, çivi kullanılmamış, tek parça. bin iki yüz yetmiş üç yılında yapılmış bir cami. Yıllara meydan okuyor işte. Selçuklu mimarisi zaten.
<laughs>